Birinci EArşiv Fatura ile iade faturası nasıl kesilir? Gelir İdaresi Başkanlığı kullanıcı kodu ve şifresiyle sisteme giriş yapıyoruz. Sisteme giriş yaptıktan sonra fatura oluştura tıklıyoruz. Buradan iade faturasını kime düzenleyeceksek o müşterinin bilgilerini girmemiz gerekir. Ben burada kayıtlı müşterilerimden birinci lojistiğe iade faturası kesiyorum. Devam ediyorum. Buradan fatura tipimizi satış yerine iadeyi seçiyoruz. Fatura tipimizi iadeyi seçtikten sonra iade ekliyoruz. Faturaya konu olan, iadeye konu olan fatura numarasını giriyoruz. Buradan faturanın düzenlenme tarihini giriyoruz. Girdikten sonra iadeyi ekliyoruz. Burada kayıtlı notlardan ekleyeceğimiz notu ekleyebiliriz ve neden iade ettiğimizi yazabiliriz. Devam ediyoruz. İadeye konu olan mal ve hizmetleri ekliyoruz. Ben elbise satın almış olayım. Elbiseyi iade edeyim. Buradan birimimiz adet olsun. Bir adet olmuş olalım. Fiyatı iki yüz elli T L olsun. K D V'si on sekiz. Burada baktığımızda iade faturamızı oluşturmuş oluyoruz. İade faturamızı görüntüleyelim. Burada iade faturamız görüntülendi. İadeye konu olan faturayı gördüğümüz gibi burada fatura numarasını ve düzenlenme tarihini görebiliyoruz. Bu şekilde müşterilerimize iade faturası oluşturabiliriz. Birinci faturayı kullandığınız için teşekkürler.